Merhaba, hoş geldiniz. Ben Aytaç. Yer çekimi. Hepimizi dünyaya bağlayan, bizi güneş etrafında dönmemizi sağlayan bir kuvvet. Hepimiz günlük hayattan bir içgüdüsel olarak bildiğimiz bu kuvvetin farkındayız. Ama gerçekten yer çekiminin ne olduğunu düşündüğümüzde onun nasıl bulunduğunu biliyor muyuz? Aslında birazcık incelersek yer çekiminin nasıl bulunduğunu çözebiliriz. Elmayla. Ciddiyim. Isaac Newton'un yer çekimini elmaların sürekli yere doğru düşmesini gözlemleyerek bulduğu hikayesini duymuşsunuzdur. Eğer o hikayeyi bilmiyorsanız bu logoyu bildiğinize eminim. Peki ilk logosu? Bir elma ağacının altında oturan Newton. Şirketin ismi de buradan geliyor zaten. Elmayı bir kenara bırakırsak, Isaac Newton 1686 yılında yayınlanan Doğa Felsefesinin Matematiksel İlkeleri, yani kısaca bilinen adıyla Principia adlı kitabında iki cisim arasındaki yerçekim kuvvetinin cisimlerin kütlesiyle doğru orantılı, aralarındaki uzaklığın karesiyle ters orantılı olarak değiştiğini söyler. Yani iki cismin kütlesi ne kadar artarsa aralarındaki yerçekim kuvveti o kadar artar, uzaklıkları ne kadar artarsa yerçekim kuvveti ise o kadar azalır. Denklemin gösterdiği en önemli nokta şu. İki cisim arasındaki uzaklık ne kadar uzak olursa olsun, o iki cisim arasındaki yerçekim kuvveti hiçbir zaman yok olmuyor. Çok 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 küçülüyor ama hiçbir zaman sıfır olmuyor. Bu şu demek. Siz şu anda bu videoyu izlerken dünyanın bana uyguladığı yerçekimi kuvvetinin haricinde benim üzerimde bir yerçekimi kuvveti uyguluyorsunuz. Aynı şekilde ben de size bir yerçekimi kuvveti uyguluyorum. Ne yaparsak yapalım yerçekiminden hiçbir şekilde kurtulamıyoruz. Madem yerçekim kuvvetinden hiçbir şekilde kurtulamıyoruz, 400 kilometre yukarıda ISS'teki astronotlar nasıl oluyor da uçuyorlar? ISS'te, yani Uluslararası Uzay İstasyonu'nda astronotlar dünyadakilere göre sadece %10 daha az yerçekim kuvveti hissediyorlar. Bu serbestçe uçmak için yeterli değil. Ama onlar bizim yapamadığımız bir şey yapıyorlar. ISS'te dünyaya doğru sürekli bir serbest düşüş içerisindeler. Bu sayede yerçekimsiz ortamı hissediyorlar. Aslında yerçekimsiz ortamı uzayda olmadan siz de dünyada hissedebilirsiniz. Uzayda olmak bunun için çok gerekli olan bir şart değil. Dünyada Zero-G diye bir şirket müşterilerini alıyor, uçakla havada dalgasal hareketler yapmaya başlıyorlar. Bu dalgasal hareketler sırasında içerideki yolcular bir süreliğine yerçekimsiz ortamı hissediyorlar. Gayet eğlenceli. Peki Uluslararası Uzay İstasyonu neden dünyaya çakılmıyor? Çünkü yörüngede sabit şekilde durmuyor. Saniyede 7,5 kilometre hızla ilerliyor. Eğer dünya düz olsaydı uzay istasyonu yamaçtan atılmış bir taş gibi bir süre sonra yere çakılırdı. Ama yörüngede ilerlediği için sürekli giderken altındaki dünya da eğiliyor ve bu sayede dünyaya çakılmadan etrafında yörüngeye girmiş oluyor. Uzay istasyonu yörüngede 1 metre boyunca düştüğünde altındaki dünyada 1 metre boyunca eğilmiş oluyor. Sonsuz bir kovalamaca. Sonsuz. Evrenimiz içinde galaksileri, yıldızları, gezegenleri, dünyaları barındıran sonsuz bir boşluk. Bu sonsuzlukta kendiliğinden oluşmuş cisimler dışında insanoğlunun kendi eliyle yapmış olduğu nesneler de var. Voyager 1 en önemlilerinden biri.
1977 yılında fırlatılan Voyager uzay aracı dünyadan 19 milyar kilometre ötede ve saniyede 17 kilometre hızla yolculuğuna devam ediyor. Voyager şu anda en uzakta bulunan insan eliyle yapılmış tek nesne. Bunun haricinde Voyager'ın önemli olmasının bir sebebi daha var. Altın plak. NASA başkaları tarafından bulunma ihtimalini göz önünde bulundurarak altın plağın içine şarkılar, müzikler, resimler koydu. Bizi, insanlığı ve dünyayı anlatan kanıtlar. NASA'nın sitesinden Voyager ile ilgili linkleri aşağıya koydum. İsterseniz bu şarkıları, resimleri inceleyebilirsiniz. NASA ayrıca evrende olur da dünyadaki herhangi bir dili bilen bir ırk vardır diye Voyager'daki altın plağın içine 55 dilde farklı selamlamalar koydu. Türkçe de onlardan biri.
Sayın Türkçe bilen arkadaşlarımız, sabah şeriflerinize hayırlı olsun.
Bize biraz farklı gelen ama 1977 yılı için gayet normal bir dil. Doğal olarak İngilizce de o 55 dilden biri.
Hello from the children of planet Earth.
Bu kayıtlar yapıldığında 7 yaşında bir çocuk, Nick Sagan. Bilimseverlere tanıdık geldiğini düşünüyorum. Ünlü astrofizikçi ve bir dönem TRT'de Kozmos programları yayınlanan Carl Sagan'ın oğlu. Carl Sagan, Voyager'a konulan altın plağın hazırlama komitesinin başkanı olduğu için oğluna ufak bir kıyak çekmiş olsa gerek. 1990 yılında NASA, Carl Sagan'ın isteği üzerine Güneş sisteminden ayrılmak üzere olan Voyager uzay aracının kameralarını geriye çevirdi ve dünyanın 6 milyar kilometre uzaktan resmini çekti. O soluk mavi nokta dünyamız. Fotoğrafta sadece 0.12 piksellik bir yer kaplıyor. Carl Sagan bu resmi ithafen yazdığı kitabında şöyle demiş. Şu noktaya tekrar bakın. Orası evimiz. O biziz. Sevdiğiniz ve tanıdığınız, adını duyduğunuz, yaşayan ve ölmüş olan herkes onun üzerinde bulunuyor. Tüm neşemizin ve kederimizin toplamı, binlerce birbirini yalanlayan din, ideoloji ve iktisat öğretisi, insanlık tarihi boyunca yaşayan her avcı ve toplayıcı, her kahraman ve korkak, her medeniyet kurucusu ve yıkıcısı, her kral ve çiftçi, her aşık çift, her anne ve baba, umut dolu çocuk, mucit, kaşif, ahlak hocası, yoz siyasetçi, her süperstar, her yüce önder, her aziz ve günahkar onun üzerinde. Bir gün ışığı hüzmesinin üzerinde asılı duran o toz zerresinde. Dünya, üzerinde hayat barındırdığını bildiğimiz tek gezegen. En azından yakın gelecekte gidebileceğimiz başka yer yok. Ziyaret edebiliriz ama henüz yerleşemeyiz. Beğenin veya beğenmeyin, şu anda dünya sığınabileceğimiz tek yer. Gökbilimin mütevazılaştırıcı ve kişilik kazandıran bir deneyim olduğu söylenir. Belki de insanın kibrinin ne kadar aptalca olduğunu bundan daha iyi gösteren bir fotoğraf yoktur. Bence birbirimize daha iyi davranma sorumluluğumuzu vurguluyor. Ve bu mavi noktaya, biricik yuvamıza. Hoşça kalın.